Arda bak yanlış yapıyorsun. Adalete teslim ol Arda.
Hayır abi, paramı versinler. Paramı versinler yoksa dünyayı yok edeceğim.
Dünyayı mı yok edeceksin? Nasıl?
İşte bu göktaşı var ya. Bu göktaşı şu anda dünyaya doğru yaklaşıyor. Kumandası da bende, telefonumla kumanda ediyorum onu. Eğer paramı vermezlerse bu göktaşını dünyaya çarptıracağım abi.
Oğlum ne göktaşı ya? Ne Allah Allah neler diyorsun? Gel vazgeç Arda bu sevdadan.
Ben anlamam abi. Paramı toplasınlar versinler.
Oğlum manyak mısın nesin? O göktaşı dünyaya çarparsa herkes ölür. Karın da çocukların da zarar görür Arda.
Aa, doğru dedin Ferruh abi. Hiç böyle düşünmemiştim ya. Sağ ol Ferruh abi. Sayende gerçeği gördüm. Tamam abi. Eylemimi sonlandırıyorum Ferruh abi.
Tamam oğlum hadi hemen durdur şunu. Hadi, hadi bakayım.
Tamam abi, durduruyorum. Dur lan. Dur. Lan dursana oğlum. Ay daha durmuyor. Ferruh abi.
Durduramıyorum.
Dur lan. Allah durmuyor ya. <laughs> Anam. Ferruh abi. Durduramıyorum abi. Telefon çekmiyor galiba abi. Eyvah. Eyvah, çarpışmaya 4 saniye abi.
4 mü saniye? Ya
3 saniye.
Ya Ne diyorsun oğlum?
2 saniye. 1 saniye.
Hayır.
Çarpıyor.
Hayır.
Çarpıyoruz abi. <laughs> Çarpıyoruz abi. Çarpıyor abi. Aa, durdu.
Durdu mu? Sahi mi? Nasıl durdu?
Bilmiyorum abi nasıl durdu.
Ben durdurdum ben Ferruh Bey.
Aa, Alper Gezeravcı.
Aha Alper Gezeravcı. Evet benim Ferruh Kalender. Elimizdeki İHA ile asteroidin yörüngesine girip durdurmayı başardım. Ve olayı baştan beri korkuyla izleyen NASA'dakilerse işte böyle seviniyor sevgili seyirciler, gördüğünüz gibi. İşte bu Alper, helal olsun Alper, aferin diyoruz Alper. Gerçekten ağlamak istiyoruz sevgili seyirciler. Alper uzaya gitti de ne oldu diyenlere kapak olsun sevgili seyirciler.
Alper kusura bakma kardeşim. Benim sorunum seninle değil, paramı çalanlarlaydı.
Anlıyorum Arda kardeşim ama sen de bundan sonra daha dikkatli ol. Paranı olur olmaz kimselere verme. Allah yolunu açık etsin kardeşim.
Sağ olasın kardeşim. İyi ama <laughs> param nerede Alper? <laughs> Nerede? Nerede? Para nerede? Kız da, kız nerede? Hapiste. Ben nerede? Uzayda. <laughs> Uzayda ne işim var benim ya? <laughs>
Hala param nerede diyor ya.